Bir kuaför dükkanı mı açsam, ne yapsam? Bayağı iyi boyadım ha. Çok güzel oldu.
Aman gözünü seveyim ticarete falan girme. Bak geçen sefer açtın o internet kafeyi, ne oldu? Battın. Zor kurtardık kendimizi.
İçimdeki girişimci ruhu zapt edemiyorum karıcığım. Neyse. Hele ben şuradan toplu paramı bir alayım.
Maaşlı şoförsün sen, ne toplu parası?
Ya senin kocan işini bilir. Sen kafanı yorma. Kız hoşuna gitti mi? Sana da atayım mı bir öfle ha?
Öyle güzel olur muyum ki?
Yok annem yok. Sen bakma Kemal abine. Şaka yapıyorum.